Para nedir? Hepimiz ara sıra yiyecek almak ya da otobüse binmek için para kullanırız. Madeni ve kağıt para olarak iki türde para vardır. Bunlar farklı renklerde, şekillerde ve boyutlarda olurlar. Üstlerinde de sayılar vardır. Böylece paranı kolaylıkla sayabilirsin. Parana her zaman dikkat etmen gerekir çünkü parayı kaybetmek çok kolaydır. Kaybettiğin zaman bir daha bulamazsın. Onun için paranı her zaman güvenli bir yerde sakla. Paranı yanında taşıman gerekiyorsa bir cüzdana koy. Bir büyüğünden senin için parana göz kulak olmasını iste. Paranı kullanarak bir şeyler satın alabilirsin. Para harcamadan önce ne istediğini iyi düşün. Yanlış bir şey alıp paranı boşa harcamak çok kolaydır. Bazen istediğin şeyi almak için yeteri kadar paran olmaz. Sabredip paranı biriktirirsen paran azar azar artacaktır. Böylece bir gün istediğin şeyi satın alabilirsin. Ama unutma, bizi mutlu eden şey eşyalar değildir. Claire Llewellyn. Çeviren Burcu Ünsal. Kısaltılmıştır. Para nedir? Hepimiz ara sıra yiyecek almak ya da otobüse binmek için para kullanırız. Madeni ve kağıt para olarak iki türde para vardır. Bunlar farklı renklerde, şekillerde ve boyutlarda olurlar. Üstlerinde de sayılar vardır. Böylece paranı kolaylıkla sayabilirsin. Parana her zaman dikkat etmen gerekir çünkü parayı kaybetmek çok kolaydır. Kaybettiğin zaman bir daha bulamazsın. Onun için paranı her zaman güvenli bir yerde sakla. Paranı yanında taşıman gerekiyorsa bir cüzdana koy. Bir büyüğünden senin için parana göz kulak olmasını iste. Paranı kullanarak bir şeyler satın alabilirsin. Para harcamadan önce ne istediğini iyi düşün. Yanlış bir şey alıp paranı boşa harcamak çok kolaydır. Bazen istediğin şeyi almak için yeteri kadar paran olmaz. Sabredip paranı biriktirirsen paran azar azar artacaktır. Böylece bir gün istediğin şeyi satın alabilirsin. Ama unutma, bizi mutlu eden şey eşyalar değildir. Claire Llewellyn. Çeviren Burcu Ünsal. Kısaltılmıştır.